Hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben iyiyim. Evde yatıyorum şu an. Muhabbet etmek istedim sizlerle. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Neler yapıyorsunuz? Ben demin şey izledim, müzik dinledim, sigara içtim, odaya geldim, yatıyorum. Hayat çok zor değil. Hayat yaşamayı bileceksiniz. Ben yaşamayı seviyorum. Yaşamayı bilin, hayattan zevk alın. Onun üzerine gidin. Olumsuzlukları olumlu yöne çevirmeye çalışın. Kendinize dikkat edin. İnsanlar arasında fitne çıkaran insanlara dikkat edin. Kötü niyetli insanlara dikkat edin. Hayatı yaşamayı bilin. Kendinize iyi bakın. İnsanları seviyorum. İnsanlar çok iyi. İnsanlar bu dünya bana oyuncak gibi geliyor. Sanki yeniden şeymiş gibi. Ağaçlar, evler, insanlar. Sanki oyun parkında gibiyim. Çok değişik bir olay. Ben insanları seviyorum aslında. İnsanlar çok iyi şey varlıklardır. Hayvanları da seviyorum. Hayvanlara saygı duyuyorum. Hayvanları da çok seviyorum. Fakat insanları daha çok seviyorum. Aslında kedi beslemeyi çok seviyorum. Kedilerim var benim iki tane. Bir tanesi sarı, bir tanesi siyah. İkisi de şey ama çok şey besleniyorlar. Her şeyi yemiyorlar böyle. Et, sade et falan istiyorlar. Bizi gıcık ediyorlar. Biz de bıktık artık bunlara bakamaz duruma geldik. Biz zengin bir insan değiliz. Biz şey, normal bir insanız. O yüzden onlara bakamıyoruz. Ama kedileri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar bir şey önereceğim. Film izlemeyi çok sever misiniz? Ben film izlemeyi çok seviyorum. Özellikle de şey duygusal filmler çok hoşuma gidiyor. Siz sever miydiniz? Duygusal filmleri çok seviyorum. Hoşuma gidiyor benim duygusal filmler. Arkadaşlar ayrıca ben şeyim. İyi bir insanım. İyi olmaya çalışıyorum. Beni sevin. Sevmeye çalışın beni. Ben kötü yanım yok benim. Kimseye kötü davranmam, kötü bir şey yapmam. Kendinize iyi bakın. Hayatımı paylaşmak istedim. Ben gittim.